Minişler dedektiflik görevi. Ah, acele etmem gerek. Hemen giyinmeliyim. Çünkü çok önemli bir toplantı başlayacak bir saat içinde. Aa, benim kolyem nerede? Buradaydı. Hemen bir dedektif tutmalıyım. Yoksa başka türlü aramakla uğraşarak vakit kaybedeceğim. Merhabalar. Merhabalar. Ne için aramıştınız acaba? Benim garip bir şekilde kolyem kayboldu. Acaba acele ederek buraya gelip bana yardımcı olabilir misiniz? Tabii ki de hemen e, bir dakika içinde gelmeye çalışacağım. Tamam, sizi bekliyorum. Bay bay. Harika. Bir dakika içinde gelir umarım. Geldi bile. Buyurun şöyle geçin. Teşekkür ederim. Evet, dün gece ne yaptığını anlat bakalım. Tamam. Dün gece ben önce müzik dinledim. Daha sonrasında kitap okudum. Daha sonrasında da uyudum zaten. Tamam. Tamam ama bu bilgiler bize yetmiyor. Hmm. Dün gece en son kolyeni ne zaman taktın? Dün gece e, işe giderken taktım. Peki. Hmm, buraya koydunuz değil mi? Evet. Bu kanıtlar bize tam yeterli değil. Şöyle bir ayak izlerini inceleyelim. Şu tozdan her yere sürmem gerek öncelikle. Evet, sürdüm. Tamam, şimdi bakalım, yani inceleyelim. Aa, bakın şuraya doğru giden bir ayak izleri var. Aa, evet. Dün gece sizin birisi odanıza girip e, kolyeyi alıp kendi odasına götürmüş olmalı. Ayak izlerini takip edip o kişiyi bulalım. Tamam, bu izler gelin benimle. Not defterim burada kalsın, bir şey olmaz. Geri ben alırım. Tamam. Bu izler buraya doğru gidiyor. Hmm, ayak izleri burada bitiyor. Aa, kolyeniz burada. Ah, çok teşekkür ederim. İnci, senin burada ne işin var? Hmm, uyuyakalmış sanırım. Onu uyandırmam gerek ilk öncelikle. İnci. Ah, efendim anneciğim, uyuyakalmışsın ve öncelikle bana bir açıklama yap. Neden e, benim en sevdiğim kolyemi aldın ve benim en sevdiğim parıltılı güzel çiçeğimi, yani süs çiçeğimi aldın? Anneciğim, ikisi de gözüme çok çarptı ve almak istedim. Ama bir daha izinsiz alma. Dedektif Bey, size gerçekten çok fe- çok teşekkür ederim. Rica ederim, bu benim görevim de. Şimdi not defterimi alıp gideyim ben, çünkü burada görevim bitti.
Tekrar teşekkür ederiz dedektif bey. Rica ederim. Siz olmasa da olmasaydınız toplantıma geç kalabilirdim. Rica ederim dediğim gibi. Küçük kız, sen de bir daha izinsiz alma. Tamam, çok pişmanım. Tamam, benim burada görevim bitti. Artık gidebilirim. Kızım, dedektif beyin de en son dediği gibi bir daha izinsiz almayacağına bana söz ver bakalım. Tamam, söz veriyorum. Bir daha asla izinsiz almayacağım. Tamam kızım, ben hemen hemen hazırlanıp toplantıma gideceğim. Sen de o sırada ne yapıyorsan yapabilirsin. Seni çok seviyorum ben kızım. Ben de seni anneciğim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bu arada bir şeyleri izinsiz almaz, almak çok kötü bir şeydir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.